Ben Ramazan Okay, 1991 doğumluyum. Birinci Aile Mahkemesi tarafından çocuk yuvalarına verilmiş anne baba geçimsizliği sebebiyle. Ardından da çocuk yuvalarında kaldıktan sonra en son Eyüp Çocuk Yuvası'na geliyorum. Fakat Eyüp Çocuk Yuvası'nda da başka yurda gönderilince Arşiv ve Gençlik Merkezi'ne gönderildim. Oradan da kaçtım. Ve o yıllardan sonra Eyüp Sultan'da cami avlusunda üç kardeş sokakta yaşamaya başladık. Orada dua ettik ve orada bütün zorlu hikayelerimiz aslında o günden sonra başladı. Rabbime hamdolsun Eyüp Sultan sabrıyla bugünlere geldik. Bugün hamdolsun çok farklı bir noktadayım. Evet, geldiğim yeri, nasıl geldiğimi hiçbir zaman aklımın hiçbir yerinden çıkarmıyorum.
Ben iş adamıyım.
Boyacıyım ben diyorsun.
Boyacıyım.
Bursa'dan iş adamları abilerimle tanıştım de.
Bursa'da iş adamlarıyla abilerle tanıştım.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ramazan Okay o gün kardeşleriyle, arkadaşlarıyla birlikte 20 kişi sokakta kalıyordu. Fakat Eyüp Sultan Belediyesi'nin bize desteğiyle 7'den 70'e bu zamana kadar belediye başkanlığı yapmış tüm başkanlarımız her birinin bizde ayrı bir hikayesi, ayrı bir özelliği de mevcuttur. Hamdolsun biz de Eyüp Sultan'a yakışır, onların desteğini karartmayacak bir şekilde güzel hizmet etmeye gayret ettik. Evet, burada çok önemli bir nokta var. Kuşlar. Kuşlar benim aklıma nereden geldi ve nasıl bu işe başladım? Ben çocuk yuvasında kalırken benim gönüllü ailem, arada da babam kuşlara getirirdi. Onları beslememe yardımcı olurdu. Ta küçükken bile yurdun arşivinde bir söz var. Çocuk dediğim bir nazlı kuşa benzer. Ev ister, öpülüp okşamak ister diye bir söz var. O kapağın üstünde de benim resmim var. Bunu yıllar sonra, 20 yıl sonra buldum.
Fakat bu cümle benim için çok anlamlı. O resim de benim için çok anlamlı. Yani hiçbir şeyin tesadüfen gerçekleştiğine inanmıyorum. Allah tarafından yazılıp bizlere lütfedildiğine inanan biriyim. Hamdolsun Allah'ın bana vermiş olduğu bu güzellikleri ben de milletime hizmet olarak sunmaya gayret ediyorum. Yani sokaklarda büyümem ya da yuvada büyümem ya da annesiz babasız olmam bana bir şeyler katmadı. Tersine zorluklar kattı. Bu zorlukların üstesinden gelip ayakta kalmayı bilip hamdolsun bugün güvercinler sayesinde yuva kurmuş, hayatını kurtarmış, güvercinlere hayatını adamış bir Ramazan Okay var karşınızda. Onun için Rabbime ne kadar şükretsem azdır. İstanbul'un manevi kalbi Eyüp Sultan, İstanbul'un göz bebeği Eyüp Sultan, Ramazan'ın da canı ve hayatı ve bütün sokaklarında izleri olan bir kişi. Tabii bu alanın kurucusuyum. Bu alanı bu hale getirmek için adeta gece gündüz çalıştım. 9 ay Eyüp Sultan'da çobancılık yaptım. Rabbimin izniyle bu Eyüp Sultan'ın simgesi, Eyüp Sultan'ın huzur simgesi olan güvercinleri, Eyüp Sultan'ın bekçisi olan bu güvercinleri Eyüp Sultan'ın en güzel köşesine taşımayı Rabbim bize nasip etti. Ve burada kamuya özel, Eyüp Sultan Belediyesi'nin de desteğiyle kamuya özel bir alan oluşturduk. Öncelikle kamuya özel bir alan oluşturduğumuz zaman güzel bir bariyer yaptık. Etrafını çevirdik. Neden çevirdik? Çünkü güvercinler ulu orta yerde beslendiği zaman kanatları kırılıyor, ayakları kırılıyor, ayak altında beslenmez. Bir de cami havlusu çöp bahçesi değildir. Cami havlusu en temiz olması gereken yerlerden biridir. Maalesef cami havlusunu, bahçesini çocuklarla birlikte evden getirilen ekmekleri ya da küflenmiş yiyecekleri atılmaları, bunların önüne geçmek, bu alanı temiz tutabilmek, gelecek nesillere temiz bir çevre bırakabilmek için aslında yaptık.
Bu alanda aynı zamanda sıfır atık projesine katkı sağlamaktayız. Örneğin dönüşebilir bardak sistemini tekrardan vatandaşlarımız attıktan sonra dönüşebilir kutulara atıp biz onları tekrardan kullanabiliyoruz. Çünkü hem çevreyi kirletmiyor hem de ekonomi anlamda ekonomiye katkı sağlıyoruz. Aynı zamanda güvercinlerin yaralanmamasını sağlıyoruz. Aynı zamanda insanların bilinçli yem atmasını, bilinçli hayvanlara davranmasını sağlıyoruz. Orada gördüğünüz gibi lütfen yazısı var. Oranın içerisinde madde madde sıralamışız. Güvercinleri ulu orta bir yerde beslenmedikleri için burada gelişi güzel atmıyorlar. Buranın sistemine göre vatandaşımız da buna uygun bir şekilde hareket edip daha da düzenli ve görsel temiz bir alanda kuşları besliyorlar. Eyüp Sultan'ın kuşları manevi anlamda da çok önemli. İstanbul'un bütün kuşları çok değerli ama Eyüp Sultan'ı ayrı kılan güvercinlerle hikayeleri çok anlamlıdır. 7'den 70'e sünnet olan çocuklar, anneannelerimiz, babaannelerimizin hepsinin Eyüp Sultan'daki kuşlarla bir hikayeleri vardır. Bu da bizi ayrı mutlu ediyor. Yani aynı zamanda çocuklarımız kalabalıktan ezilmesin diye çocuk alanı koyduk. Çocuklarımızı bir adım yetişkinlerden kuşları daha çok görsünler, daha yakın hissetsinler diye onları yüksek bir zemine koyup çocuk alanı oluşturup yem atmalarını sağladık. Aynı zamanda burada ipe konması için güvercinlerin kuş konması için ip çektik ki onlar böyle güzel bir manzarada onların fotoğraflarını çeksinler. İnsanlar Eyüp Sultan etiketiyle paylaşsınlar diye. Sadece bu alanı temizlemekle ya da kurmakla kalmadık biz. Aynı zamanda bu alanı temizliyor, yıkıyor, ilgileniyor. Onların yaralandığı zaman onların veteriner hizmeti Eyüp Sultan Belediye'mizin katkılarıyla da Eyüp Sultan Belediye'mizin ambulansıyla gelip alınıp veterinerlere göre hizmet ediliyor. Burada ayrı bir dünya, ayrı bir güzellik var. Aynı zamanda vatandaşlarımıza doğrudan iyi bir hizmet etmek için burada yem satıyoruz. Yem satarken sadece biz yem satmıyoruz aslında. Hem de çevrenin rehberliğini yapıyoruz. Burada yerli ve yabancı turiste yer ve adres gösteriyor. Onlara ücretsiz rehberlik sunuyoruz. Aynı zamanda çevrenin güvenliği açısından da bizim için çok önemli. Biz burada kamerayla alanı kontrol edip hırsızlık ve gasp ve yan kesici gibi suç şeylerini önlemiş oluyoruz.
2008 yılında Eyüp Sultan Belediyesi'nin kıymetli başkanı İsmail Kavuncu Başkanımla birlikte istişare ederek kendisine sunmuş olduğum rapor sonucunda bu görevi bize tebliğ etti. Biz de gece gündüz 9 ay nöbet tutarak Eyüp Sultan'da güvercinleri bu bölgeye alıştırdık. Bu bölgeyi niye seçtik? Eyüp Sultan'ın en müsait olduğu bu bölge kuşlar için de çok önemliydi. Eyüp Sultan Mekke, Medine gibi kalabalık olduğu için orada bulunan güvercinler ibadet eden vatandaşlarımızın üzerini pislediği için bu durumdan rahatsız olan vatandaşlarımız çok sayıda şikayetçiydi. Aynı zamanda isportacı yemcilerden ve yerli ve yabancı turisti rahatsız ettiği için çok sayıda şikayet vardı. Bu sebepten dolayı biz sağ olsun başkanımıza bu projeyi sunduğumuz zaman başkanım da çok olumlu yaklaşıp bize inanarak, güvenerek cami meydanını teslim etti. Biz de 9 ay çobancılık yaparak gece gündüz Eyüp Sultan güvercinlerini aşağı bu bölgeye aldık. Alıştırma aşaması nasıl gerçekleşti? Ben orada nöbet tutarak, bir arkadaşım burada yem atarak, bir arkadaşım da oradan yem attırma, yönlendirme işaretini kullanarak vatandaşlarımızın bu alana yem dökmesini sağladı. Bir yandan da oradan yem kesme işlemini gerçekleştirdik ve hamdolsun bunun sonucunda ilk kuşu indiren yine biz olduk hamdolsun. O gün yine böyle bugün cuma günüydü. Hatta şu anki kulübenin olduğu yer ilk çöktüm yere kuşun indiği vakit şükür ettiğim yerdir aslında benim. O yüzden şu anki belediye başkanımız Deniz Köken'e de ayrı ayrı gerçekten teşekkür ederim. Çünkü bu kulübenin ilk şu anki yeri aslında burasıydı. Kulübe anlamında da kuş anlamında da koyduğumuz ilk yer burasıydı. Bu anlamda bizim için çok önemliydi. O gün de cumaydı. Kuşlar indikten sonra arkası kesilmedi. Diğer kuşlar da gelince tamam dedik, bu iş oldu. Ondan sonra 9 ay nöbet tutarak bu işi gerçekleştirdik. Sonra O süreci atlattıktan sonra yaklaşık 10 yıl bu süreçte kuşlar burada hizmet etti. Şimdi yeni bir süreçte, yeni bir çevre düzenlemesinde hemen aktif ve görevimizi alarak, yerimizi alarak hemen kuş alanını çevremize uygun daha iyi bir şekilde alanı tekrardan değiştirdik. Bu alan benim hemen dükkanım ilerideydi. Bu şükrettiğim, diz çöktüğüm yere koymuş oldum. Yani gene ilk bulunduğum, ilk kuşun konduğu yere tezgahımızı koymuş olduk. Rabbime şükürler olsun. Önce güvercinlere yem ve su verme yarışı yaptık. Küçükçekmece Belediyesi'nin, yani doğmuş olduğum ilçenin bir belediye başkanı ile birlikte Eyüp Sultan Hazretleri'nde kuşlara ve güvercinlere su ve yem verme yarışı yaptık. Bu konuda Guinness Rekorlar kitabına girdik. 480 çocukla birlikte Guinness Rekorlar kitabına girip güzel bir mutluluk oldu bizim için. Her ülkeden farklı farklı çocuklar gelip burada yarış yaptı. Bizim için ayrı bir gurur, ayrı bir heyecan oldu. Belediye başkanımıza da ayrı ayrı teşekkür ettik. Bunun yanı sıra daha fazla ileri giderek Eyüp Sultan'ın biliyorsunuz ahşap oyuncakları meşhurdur. Biz de neden geri kalalım ki, neden üretmeyelim diyerek Eyüp Sultan'ın güvercinini ahşap oyma sanatına dökerek Eyüp Sultan güvercini, biblo güvercin ürettik. Şimdi bu güvercinimizi seri üretime alıp inşallah ülkemizin dört bir yanına Eyüp Sultan güvercini olarak ihraç edeceğiz inşallah. Marka tescili bize ait olan bu tasarımı inşallah Sayın Cumhurbaşkanımıza da imzalatıp orada satışa çıkartacağız ondan sonra. Hedefim Eyüp Sultan'ın ismini tüm şehirlerde yaşatabilmek ve güvercin alanları oluşturmak. Şehirlerde güvercinlerimizi telle, çiviyle, kuşkonmazla koymak yerine onları kamuya özel alan oluşturarak korumak, onları beslemek, onları gelecek nesillere emanet etmek için gece gündüz gayret ediyorum. En büyük hedefim bu Osmanlı'nın 16. yüzyıldan günümüze uzanan bu mirası gelecek nesillere iyi bir örnek olarak bırakabilmektir hedefim.
Hamdolsun Rabbime Ümre'ye gittim geçenlerde. Startı orada verdim. Bereket zamanı güvercinlere alan oluşturma projesi ismini de Kabe'de vermeyi nasip etti Rabbim, şükürler olsun. Orada da incelememizi yaptık. Allah'ın evinde o güzel kutlu beldede de maalesef üzücü görüntülerle karşı karşıya kaldım. Aynı çevrenin kirliliği, aynı şehrin sahipsiz bırakılışı, güvercinlerin yapayalnız ulu orta yerde kaderine terk edilmesi. Yani bunlar benim içimi acıttı. Orada bir avuç yemle yaşam mücadelesi veren isportacı yemciler, onların sağlık koşulları, onların ilgisizliği, yani bu benim canımı iyice sıkmış durumda. Yani sadece ülkemizde değil, dünyanın dört bir tarafında da maalesef bu görüntüler mevcut. Ben ilk önce Eyüp Sultan'ı, bu güzel bölgeyi güzel bir noktaya getirdikten sonra Kabe'de start vererek ondan sonra Eyüp Sultan Hazretleri'nde bu güzel hizmeti çalışarak daha iyi noktaya taşımak ve tüm güvercin alanlarında güvercin alanı oluşturmak için gayret ediyorum. Çevremiz için, ilçelerimiz için gerçekten önemli bir proje. Biz kafadan ya da rastgele hiçbir şey yapmadık. Tam bu projede 52 kişi gece gündüz gayret ederek, istişare ederek, kendi alanında uzman kişilerle çalışarak gece gündüz yorulmadan gayret ettim. İlçelerdeki güvercinleri rahat koşula kavuşturmak, ilçelerdeki güvercin alanları oluştururken güvercin ağaçları oluşturmak, Osmanlı'nın bize bırakmış olduğu kuş saraylarını, kuş köşklerini, kuş evlerini yaşatabilmek. Aynı tıpkı Osmanlı'nın ilk Eyüp Sultan'a yapmış olduğu kuş evleri gibi. İşte bizim çatımızda gördüğünüz gibi biz bunları tüm ilçelerimizde, çevremizde yaymak istiyoruz. Dünyaca ünlü fotoğrafçımız Ara Güler'i rahmetle anıyorum. Hemen alanda bulunduğumuz Lütfen yazısında onun hatırasını yaşatmak için onun çekmiş olduğu fotoğrafları biz burada sergiliyoruz.
Bir güvercin sergisi Eyüp Sultan'da açmak istiyorum. Öyle bir hayalim var, böyle bir hedefim var. Bu hedefe ulaşmak için de özellikle ince ince dokuyarak güvercin fotoğrafları çekip en kısa zamanda güvercin sergisi yapmayı düşünüyorum. Onun adını da Ara Güler Güvercin Sergisi olarak koymak istiyorum. İnşallah bu projemizin adı gibi bereketli ve hayırlı olur ülkemize. Şimdiden hayırlı olsun Türkiye. Hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Eyüp Sultan'dan herkese dualarımı, sevgilerimi gönderiyorum.